Arkadaşlar merhaba. Malum e, üniversite tercihlerinin açıklanacağı haftadayız. Biliyorum hepiniz çok sıkıldınız beklemekten. Çünkü ben de çok sıkıldım. E, ben de bir üniversite adayıyım. Yani tercihler açıklanırsa eğer üniversite adayı olacağız. Eğer bir yerleri kazanmışsak. E, ben de beklemekten sıkıldım ve e, ÖSYM'den sinirimi çıkartmak için beste yaptım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi size onu söyleyeceğim. Saygılar. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay lay lay. ÖSYM bizi çok bekletiyor. Kafayı yedik sen hiç anlamıyorsun. Yurtlara bakacak fırsat vermiyorsun. Ne yapalım böyle de hiç çekinmiyorsun. Uykusuz gecemin katili sensin. Agresif günlerin sebebi sensin. Şifreli sınavın suçlusu sensin. Hayatımı mahvettin, tek sebep sensin. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay lay lay. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Tekrar söylediğim gibi inşallah beğenirsiniz. Ee, ben bu sayede sesimi duyurmayı e, düşündüm. Belki duyurabilirim diye besteyi yaptım. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sağ olun.